Kış aylarında domates salatalık bulmak, yaz aylarında portakala ulaşmak günümüz koşullarında çok sıradan bir hal aldı. Her mevsim istediğimiz yiyeceğe ulaşabilmek büyük bir kolaylık gibi görünse de sağlık açısından yarattığı olumsuz etkilere dikkat ederek mevsimine göre beslenmeye özen göstermeliyiz. Mevsimde tercih edilen sebze ve meyveler vücudumuzun değişen hava koşulları ile mücadelesine yardımcı olur. Yaz aylarında karpuz gibi sulu meyveler sıvı ihtiyacımızı karşılarken, kış aylarında patates, pancar, havuç gibi kök sebzeler soğuk havalarda artan enerji ihtiyacımızı karşılamaya yardımcı olur. Sebze ve meyveler mevsiminde en iyi olgunlukta hasat edildiğinden daha taze, lezzetli ve besin değeri daha yüksektir. Sezon dışı ürünlerin market raflarına ulaşması için daha uzun mesafeler kat etmesi sonucu taşıma sırasında besin değeri kayıpları daha fazladır. Ayrıca mevsim dışında market raflarına ulaşan sebzelerin tazeliğini ve lezzetini korumak için hasat sonrası kaplama ve olgunlaştırma gibi işleme yöntemleri uygulanır. Mevsimindeki üretilen sebze ve meyveler için kullanılan enerji, su ve tarım ilaçları mevsim dışındaki üretime göre daha azdır. Mevsime uygun besin seçimleriyle kendi sağlığımızı korumakla kalmaz, gezegenin sağlığına da katkıda bulunabiliriz.